Ben Betül Fırat, eğitici ahşap oyuncak üretimi yapıyorum. Kigem bünyesinde atölyem var. Çocukların gelişimini destekleyen, CE belgeli, kimyasal madde içermeyen ahşap oyuncaklar tasarlayıp üretiyorum. Ben normalde resim öğretmeniyim. İlk kızım olduğu zaman çocuğum için kimyasal madde içermeyen ahşap eğitici oyuncak arayışıyla başladı. Küçük yaş döneminde işte her şeyi ağzına götürüp emmesiyle bende bir farkındalık oluştu. O zaman Türkiye'de çok fazla ahşap oyuncak yoktu. Yurt dışından geliyordu. Hem çok maliyetliydi hem de çok uzun sürede geliyordu. Ben de kendi el becerimi kullanarak kendi evimde çocuğum için ahşap oyuncaklar tasarlayıp yapmaya başladım. Evimde kıl testereyle. Sonra yakın çevremin talepleriyle işler farklı bir boyuta girdi. Bugün Kigem bünyesinde bir atölyem var. Güzel bir iş sahibi oldum. Farklı bir girişimcilik oldu. Memnunum. Olumlu güzel tepkiler alıyoruz. Aynı zamanda da şu an yurt dışına açılıyoruz. E-ihracata başlıyoruz. Bu yüzden dolayı güzel geliştiği için biz de mutluyuz. Emeklerimizin karşılığını alıyoruz. 4-5 yıldır tam profesyonel ilerliyorum. Ondan öncesi biraz daha amatörceydi. Türkiye'de farklı e-ticaret kanallarında mağazalarım var. Maraş'ta 2 atölyem var. Hem de e-ihracat ufak ufak yapmaya başladım. Güzel bir şekilde ilerliyor. Memnunuz yoğun ilgiden dolayı. Oyuncaklarımız aslında 3 ila 8 yaş arası. Hem normal yaş ortalaması öyle hem de şöyle bir özelliği var oyuncaklarımızın. Özel gereksinimli çocuklarımız için, özel çocuklarımız için de en çok tercih edilen, aranan oyuncaklarımız. Türkiye'de bilinen, güvenilen yerli bir Türk markası olmak istiyorum. Bununla birlikte de yurt dışında da güzel bir Türkiye'yi temsil etmek istiyorum. Yurt dışına kadar taşımak istiyorum. Bize Instagram üzerinden Tofama eğitici ahşap oyuncak yazdıklarında ulaşabilirler. Trendyol'dan ulaşabilirler. Hepsi buradan ulaşabilirler. Aynı zamanda da Kigem atölyemize gelip oradan da temin edebilirler.